Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün şöyle bir yenilebilir yabani ot toplamaya gidiyoruz hanımıyla beraber. Giderken şöyle bir etrafı çekip paylaşayım dedim.
Yukarıda ağaç bamyası var bak.
Nasıl?
Yukarıdaki ağaç bamyası duruyor hala orada.
He.
Şey olmamıştı hala, kıştan bir şey olmadı. <clears throat>
Kazayağı bulabileceğiz mi acaba?
Bakacağız. İnşallah buluruz. Bulamazsak şöyle bir güzel doğada yürümüş oluruz.
Öyle mi? Ha, bu yeşillikte olması lazım buralarda.
İlla ki vardır daha bir şey.
Şurada veya şu karşı
Önceden var idi de şimdi de vardır.
tarlada falan. Bizim bahçenin durumu ne?
Bizim bahçenin durumu aynen olduğu gibi güzel görünüyor. Lahanalar acaba doruk atmaya başladı mı?
Bak burada.
Yağmur yağmadı ya.
Bilmiyorum ki.
Aa, çoban çantası var ama şey yapmışlar, kartlamışlar sanki.
Kartlamıştır değil mi? Kes bakalım biraz.
Keseyim mi? Bayağı da büyümüş ha. Yaprakları taze, yaprakları şey değil de doruk getirmiş, doruk getiren yerleri kartlamış bak şunlar.
Evet.
Ama şunlar taze. Yapraklar yani güzel.
Neyse almayalım. Lahanalar ne güzel olmuş ha.
Lahanaları biz bahçeye gelmeyeli 20 günü geçti değil mi?
Vardır tabi.
Yakaçente giderken gelmiştik. 20 günü geçmiştir.
Bu tarafa mı gidiyoruz?
Bir kazayağa bakalım. Kazayağı toplayalı da aya yanaşmıştır artık.
Bir ay olmuştur ya.
O yani bir ay olmuştur da belki. Ben bak
Geçmiştir değil mi?
Ha bu buralarda vardır illa ki ya.
Kazayağı mı?
Ya.
Vardır da ha şeye bakalım.
Tarlayı mı bakalım?
Tarlada bakalım bence. Şimdi çamur yok ya. Orada da oldu mu güzel olur. Ben iki tane poşet almıştım cebimden, birisi düşmüş, kaybolmuş.
Çamur olduğu zaman orada toplarız değil mi? Düşmüş mü?
Bir tanesi düşmüş.
Tamam bak ha burada var mesela kazayağı.
Aynen. Kazayağı buralar.
Ha onu kes istersen.
Kazayağı buralarda vardır.
Doruğunu bir şey otlamış sanki değil mi?
Yo, o doğru büyümekte olduğu için öyle filiz şey tam şey getirmiş. Bahçedekiler şimdi daha büyüktürler. Bunlar daha ufak ufak.
Bunlar ham yerde değil mi?
Koyunlar geçiyor ya yine buralardan, arada ne kadar şey olsa.
Bak şu odunun altında var bir tane.
Bu toprağın içinde ya.
Orada koyun yiyememiştir illa ki.
Yok, toprağın içinde de kesmesi zor olur yani.
Öyle mi? Neyse biraz. Herhalde bulacağız, öyle benziyor.
Buluruk bulur. Havalar güzel.
Havalar güzel ama sanki bir ay önce daha çok şey olmuştu. Vardı. Onların ikisini de indir.
Bir bahçeye girelim, o bahçede belli olur. Şimdi dışarıdan öyle geliyor olabilir sana. Şöyle bahçeye girdik mi?
Burada sakarca otu da var. Ana buralarda bak şey var.
Oralar zor. Bak burası daha güzel.
Doğru mu? Güzel var mı?
Vardır var. Burada çok güzel olay. Kenardakiler de olabilir. Orada ince çayırın içinde oldu mu güzel. Kesilmiyor. Oralarda mecbur kalırsan alınır da. Burası daha güzel. Ha, böyle. Burasında çamur yoktur dedim ama burası yine böyle şey ya.
Çamur mu?
Çamur gibi yani. Toprak çok böyle şey ya. Buranın ağır toprağı var ya. Yani güzel ama çamur.
Bu tarafa mı gidecek, yukarı mı gidecek? Hadi yukarı doğru çıkalım.
Yukarı doğru.
Yukarı doğru. Geçen topladığımız da çok var idi. Bak bunlar ne güzel büyümüşler.
Ne güzel var. O tarafa doğru. Hiç yeni gelen yok hava.
Gelenler kalmış değilsin ama kalanlar biraz büyümüş.
Evet.
Kenarlardakilerin şeyleri, yaprakları sararmış.
Şurada babu.
Bahçedekiler şey yapmamış, sararmamış. Güzel böyle yeşil yeşil duruyor da. Kenardakiler büyümemiş. Büyüyenler de sararmış, zamanı geçmiş gibi olmuşlar. Biraz parçalanmış, toplanıyor ama bazıları öyle de olsa yaprakları güzel. Çok çamurlu yerlerini almak istemiyorum.
Var mı buralarda? Aha şuralarda var mı?
Şu anda görmüyorum.
Şurada da
İlla ki vardı.
sakarca otlarda tazeliyor yavaş yavaş var.
Bu sakarca otları yalnız işte bunlar da bizim böyle hani haşladık mı arkadaşlar değişik bir şey olmayı bunlarda. Aynı bunlar olduğu gibi sularında böyle hani morarma falan
Yok. Bunlar beyaz oldu.
bir şey.
Belki kırmızı.
İşte hani farklısı hani bunlara zaten bazıları değil daha bizim hani onlar sakarca değil işte zehirlenirsiniz falan ama bunlar aslında asla zehirlemez yani biz bunları çocukluktan beri Bilirik yani de bu aynı soğan gibi kokar.
Böyle olan. Evet. Bu yaban soğanı belki de o işte
Zehirleme falan da yok. Yani biz sürekli yediğimiz ot. Çiçeği de bir sakarcanın çiçeğine benzer şu an. Çiçeği hani o olduğu zaman da yine çeker gösterir.
ya aynı şeyde tabii.
Çiçeği de aynı.
Bu biraz uzun oluyor sadece, değil mi?
Ama bu uzun, o
Dibi de biraz kalın herhalde, pırasa gibi.
bunun mu?
Hı.
O öbürününki de kalın oluyor ama şey yani onunki belki de daha kalın olabilir bundan, bilmiyorum çünkü onu ben birkaç yerde buldum.
Kalın. Evet. Şurada bak güzel var.
Da şey yok.
Oo, ama ne yok.
Şu an çiçeği yoktu bulduklarımın.
Evet, şimdi çiçek olmaz da.
Sakarza diye onlar dedikleri hani onu şey yapamadık.
Çiçek bir daha Mayıs'ta falan. Bak buğa bak ne güzel ya bu var ya.
O güzel işte de burada çoktan kesilmiyor.
Öyle. Dik şey yatık biraz şey.
Ya yok bu
Yatık da oldu mu şey oluyor.
çok derinde şey kökü ya, derinden geldiği için kökünü bulup da hani kesemiyor, parçalanıyor şey ama iyi parçalamadan geldi.
Olsun yaprakları şey. Yapraklarını alsan ya. Ne güzel o.
Bu güzeldir. Öyle bir yakından çek, kendisi de şey güzel görünüyor.
Çekiyorum zaten, çektim.
Çektin mi?
Hı hı. Fazla şey yapmayalım. Fazla yok herhalde. Öyle bir kavurma
Öyle yine şey yaparım en fazla. Bulabildiğimiz kadar bulalım işte. Vardır da
pilav yaparık olmaz. Pilava az gider değil mi?
pilava aynı. Az da olsa olur pilava. Var ya aslında var da baksana çok var yine bak. Şu an biraz soğuktan yaprakları değişik gibi görünüyor. Buralar hep şey bak, kazayağı otu. Şöyle bıçakla değil de yapraklarını mı toplasak acaba? Çamur olmasın diye.
Olabilir. Üstten değil mi?
Öyle daha güzel olur bence.
Evet.
Çünkü bunlar çok ufak değil, çok ufağını kes, yani yaprağı toplayamaz, kesersin şey olsa. Bak bak ne kadar güzel.
Hala buralar dolu ya işte.
Var var, çok var da. Dediğim gibi şimdi biraz fazla, önceden daha büyüktüler. Şimdi biraz daha soğuk olmuş herhalde. Havalar iyi değil ama ne kadar iyi olsa
Ya iyi şey, akşamdan çok soğuk oluyor.
güneş oldu mu güzel.
Sabah kıravı oluyor.
Evet, ondan fazla böyle açılamamışlar.
Kıştır hoş yani, güneş olsa bile dediğin gibi.
Yoksa yine çok var. Buralar olduğu gibi kazaya. Zaten neredeyse topladık.
Ya buradan bir iki daha aldık mı tamam ya.
Kavurmasını yapsam bile yeter yani.
Aha, şurada var bir tane bak.
Bak ha bu ne? Ha bu sakar şey değil mi?
Ne? Şunları bir şey yap.
Ha bu mu?
Hı hı. İyi iyi, ben korkmuştum.
Bulamayacağız diye değil mi?
Bak şurada da. Şurası.
Dur ona gelmeden ha buradan keselim de.
Ey mübarek Rabbim vermiş ya. Köyde olan için her şey var. Rabbim vermiş nimetleri doğada. Şükürler olsun Allah'a.
Çok şükür.
Nerede demiştim?
Ha burasında çok var ama biraz karışık mı?
Bunlar küçük mü?
Hala yukarıda bak, yukarılarda çok var. Aha görünüyor. Daha açıkta olanlardan keselim.
Ha şurada ya.
Ha bu güzel.
Bir acayip oturmuş oraya böyle. Postu sermiş.
Ama tam da taşın dibinde inşallah çok parçalamadan çıkar. Altında taş var. Şurada taş vardı. Taştan kesemedim onu.
Daha toplayacağız.
Biz içi çok daha kessek yetecek.
Var ya ha buralarda. Ha burada da var bak bu. Otun dibinde ama
Olsun, otun dibinde de olsa olur da.
iyidir herhalde. Bu aşağıları toplamıştık ya, ondan bak yukarı çıktıkça toplamadığımız yerler. Ama demek ki hep güzden kalanlar.
Ya fazla büyümemiş de ondan sonra.
Tabii kendi taze yeniden gelen yok.
Şimdi
Yani taze ama bu seneninki diyelim yeniden çıkan yok.
su almamış aynen. Olduğu olanlar var yani.
Evet.
O bir daha yaz başı anca su alır da.
Şurada da var onlar.
Ah, buralarda var.
Hı.
Şurada bir sarı yaprak var, onu atmak istiyorum da. Hangisi? Ha, bu. Ha, bunu da keseyim de yeter. Ha, burada da bayağı var büyük.
Yeter bular. Bulamayacağız derken yine bir poşet oldu.
Evet. Ya buralarda. Ya burada var, onu da alalım da. Şurada var.
Burada bir tane geçen mi koparmıştık biz, belki de biz mi koparmıştık bunu?
Nedir o? Celal koparmıştı. Nedir o?
Hardal otu kurumuş.
Hardal.
Belki dedim biz koparmıştık bunu.
Celal belki de şey zannetmiştir onu, kötü o.
Olabilir. Su almasın diye koparmış ama.
Evet.
Bunların kökleri nerede olduğu belli değil. Buranın da ne kadar yapışkan bir çamuru var. Toprak yani.
Tamam mı?
Tamam ya, yeter. Bayağı oldu, bir poşet ot topladık.
Bakayım. Hı hı. Evet. Evet arkadaşlar, geldik, topladık kazayağını. Çok güzel de vardı. Önce korktum bulamayacağız diye ama güzel vardı. Sizlere de hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.